Merhaba. Newlight Pro camı yaptık.
Aldığı için
Cam uzunluğu 67 santimetre uzunlukta.
ben kamış yani ya.
Şöyle gösterelim. Ayna çarpma olayı yok. Şöyle gösterelim. İdeal yapıldı.
Burada bir daha tekrar.
Ve bu tarafta da yine ayna çarpma yok. Elci koruma rahat takılabiliyor.
Bir tane konuştuğum birisi var. Şöyle tabii.
Şöyle
Yani geliyor gelmiyor, bekliyorum.
gösterelim.
Geliyor gelmiyor. Satayım mı?
Cam bayağı ideal.
Tamam, satacağım.
Harika tasarım oldu. Önünüzü net bir şekilde görebiliyorsunuz. 1.90 boyuna kadar olan müşteriniz rüzgar yemez. Cam uzunluğu 67 santimetre.
Domatesli açtım. Mallar da var.
1.90'dan daha uzun boylu insana de 75 santimetre almasını tavsiye ediyoruz. Biz bundan iki çeşit yaptık.
Vallahi orada da.